Arkadaşlar şimdi paralel parkı anlatıyoruz. Cüneyt'ciğim merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam.
Arkadaşlarımıza yararlı bir bilgi aktaracağız. Arabayla geldiğinizde arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz kesik beyaz çizgi arabanın tam ortasına gelecek şekilde ilerleyin. İlerleyin. İlerlediğinizde herhangi bir şekilde altı nolu duba, yedi nolu duba fark etmez, hangisi olursa olsun kapının yanına geldiğinde, kapının ortasına geldiğinde durun. Burada durdunuz. Burada durunca arkadaşlar komisyon burada aşağıya insin. Komisyon burada aşağı indikten sonra arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yedi nolu dubayı arka tarafımızda bulunan kelebek camın, kelebek camın köşesine getireceğiz. Bak, bak, bak Cüneyt'ciğim, köşeye getireceğiz.
Tamam hocam.
Köşeye getirdikten sonra arkadaşlar direksiyonumuzu tam sağ yapacağız. Direksiyonumuzu bir daha ellemeyeceğiz. Bu şekilde kalacak. Şimdi geri vites alacağız. Soldaki aynadan gelmeye devam edeceğiz. üç tane kaldırıma giden duba göreceğiz. Arkadaki dubalar bizi ilgilendirmiyor. Bu bir, bu iki, bu üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane dubayı alt camdan göreceksiniz. üç tane dubayı. Şöyle bir kafanı çekersen yavrum şuradan gösterelim arkadaşlara.
Tamam.
Evet. üç dubayı gördüğünüz gibi kapının kolunun ta tamam Cüneyt'ciğim. Yanına alınca duruyorsunuz. Direksiyon düzeltiyorsunuz. Bir, iki kere airbag kucağa geliyor. Geri gelmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Geri gelmeye devam ediyorsunuz. Geri gelirken aynanızın şu köşesi, aynanızın bu köşesi arkadaşlar. yedi nolu duba, bu altı da olabilir, sekiz de olabilir. Tam ortasına gelecek. Şuradan ortasını göreceksiniz. Gel şimdi. Tamam mı yavrum?
Evet hocam.
Gördüğünüz gibi pozisyon bu olacak arkadaşlar. Şimdi direksiyonunuzu tam sol yapıyorsunuz. Tam sol. Üst aynaya bakarak kaldırıma düz olunca duracaksınız. O aşamada direksiyonu elli böyle tutuyorsunuz. Bakın kaldırıma yukarıdan düz olunca duracaksınız. Geliyoruz, duruyoruz. Gördüğünüz gibi kaldırıma düz olunca durduk. Ön tarafa da bakabilirsiniz. Dümdüzsünüz arkadaşlar. Burada size direksiyonu düzelt Cüneyt'ciğim. Parkın bitti mi diyecekler. Parkın bitti mi Cüneyt?
Bitti hocam.
Eğer parkınız bittiyse bitti deyin. Bitti dedikten sonra geri dönüş yok.
Doğrudur hocam.
Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.